Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir bölümde değiliz. Versiyon değişikliklerine bakacağız bu bölüm. Bu arada ses yok. Versiyon değişikliklerine bakacağız. Bu ne lan? Yanda zoom atıyor. Versiyonu değiştirdim. Bazı e, changelog'a baktım. Şu makineyi yıkacağız. Ve tanklar artık böyle gözüküyor. İçinde ne olduklarını görebiliyoruz galiba. Tüm tanklarda geçerli mi onu bilmiyorum. Tüm tanklarda değilmiş. Sadece küçüklerde. Şu an oyun biraz kasıyor. Yani içinde ne olduğunu görebiliyorum da niye bu kadar kasıyor şu an? F üçe basarsak yine Java yirmi birdeyiz. Bir base'e gidelim. Bu arada bir hatayı düzeltmişler. Şunların aa, düzelmemiş lan. Kandırıldık. Düzelmemiş. Burası niye böyle gözüküyor bir fikrim yok. Bu arada şimdi size biraz hatalı gibi değil mi? Yok, hatalı değil galiba. Evet. Stacklenmiş bunlar galiba. Evet. Bunlar stacklenmiş. E niye'ye update gelmiş? Nasıl reset atacağım ben? Ee, heh, tamam. Başka kazma nerede? Ha, tamam. Not Enough Items'a update gelmiş. Burası daha kompakt, daha iyi. Bakarsanız hatch'ler, makineler değil de hatch'lerin çoğu, kablolar, iki x kabloların hepsi. Hatch'ler, coin'ler, kablolar, çoğu itemi alt çatıda toplamışlar. Questline değişiklik var mı burada? Burada yok. Burada Heated Bauxite direkt Fluid Heater'da yapılıyor. O yüzden bunu değiştireceğiz. Hatta bu bölüm içinde yapalım. O, yazamıyoruz. Ha, yukarıdakiyle eşleniyor hemen. Bir tane High Voltage Fluid Heater craftlasın bize. Aa, bu kantal istiyor.
Tamam, bunları yapsın. Bu arada buraya da update gelmiş. Ne kadar C P U olduğunu gösteriyor böyle. Baş madenler değişti diye hatırlıyorum. Değişmemiş de olabilir. Raw Silicon Ore çıkıyor artık. Yani normal Minecraft'ta birleştirmişler bu sistemi. Aynı şey değil aslında, aynı şey değil. Birinden silikon dioksit daha şey çıkıyor. Niye öyle anlamadım. Yani illa bunu alacağız galiba. Deneyelim bir tane. <laughs> Vanadium Magnetite. Mesela kıralım. Bakın artık Raw Vanadium Magnetite Ore diye çıkıyor. Yani Minecraft'ta uydurmaya çalışmışlar. Diamond Ore'u kazınca ne çıkacak onu fazlasıyla merak ediyorum. Ha, yine Raw Diamond Ore aynı şeyin lacivertini yapmışlar. Yani çok değişiklik bir mul-, şuradaki tanklar çok değişmiş. Tipleri değişmiş, daha güzel olmuş. Şöyle açarsak daha iyi olur. Yani bu, bu tier'de çok bir şey değişmemiş. Bu tier şunların tipleri değişmiş. Yeni update'imizle. Başka gözle görünen çok büyük bir update. Dust'ların şekli değişti sandım. Item holder. Ha. Bu şey, nasıl diyeyim, cover olarak koyuyorsunuz. Shape'leri falan koyarsınız, işinize yarar. Başka Steam Age multileri gelmiş diyorlardı, onlara bakalım. G T Plus Plus'tadır onlar. G T Plus Plus sekmesi kalkmış. Bu, bu yoktu. Source Chamber Particle Accelerator mı? Particle Source. Ha, direkt par-, parçacık şeyleri değişmiş. Yeni kompresörler geldi diyorlardı. Buradan patlayıcı sekmesini çıkartmışlar. Yine clean room'lar duruyor. Ha, patlayıcı sekmesi burada. Tamam. Yerler değişmiş. Ve Water Pump Steam çağında geldi.
Çok işinize yarayacak bir multiblock. Başka. Processing Array'ı artık yapamıyorsunuz. Bu arada ExxonMobil'i de buraya almışlar. Algae Pond'un görseli değişmiş. Yani blokları daha güzel duruyor şahsen. Bu arada Stone'un görseli nasıl? Ona bakalım. Tamam. Hala eski şeydeler. Başka ne gelmiş onları göstereyim size. Bu arada G T plus plus sekmesi yok. Burada bir değişiklik yok. Burası yine aynı. Benzine biraz nerfler, bufflar gelmiş. Nafta nerflenmiş. Nafta. Ve yeni bir çağ. on birinci çağ ve on ikinci çağ. Bunları daha yeni fark ediyorum. Çok sıkıntı. Bir kısa ara verdim. Bu arada burası şey. Son çağ gösteren yer vardı ya. Endgame Goals. Onun alt kısmını toplamışlar biraz daha. Bir de Starfuel. Bunlar ne? Hiçbir fikrim yok. Yine garip garip şeyler geldi. Biz I V'ye geçecektik en son. Burada değişen çok bir şey yok. Fluid Heater dışında bu line'da. Ee, bir de Mallard of Rust Smelter buraya gelmiş. Yani G T plus plus. Ha, Mass, aha bulduk. Mass Processing'e dönüşmüş G T plus plus ve size yeni multileri göstereyim. Burası Megalomania. Bunlar mega itemler. Bunlar büyük olanlar işte. Steam Presser, press makinesi büyük. Blender. Centrifuge değil mi lan bu? Yok, mikser. Miksermiş. Pressure Washing, Steam Purifier. Yani Dust Washer. Niye böyle bir şey var lan? Simple Washer'ımız vardı. Ee, bu ne? Ha, sekiz tane yapıyor, daha hızlı. Bu Separator, Centrifuge yani.
Bu Squasher kompresör. O press, ha, tam şeydi. Bu Revolution oldu bildiğim. Buraya bayağı bir şey geldi. Burada Multismelter vardı. Canit. Turbo Cam Pro. Canner Fleet Canner'lar geldi. Evet. Multiblock Canner geldi. Şeklini beğenmedim, kusura bakmayın. Extractor gelmiş multiblock. Güzel. Başka? Ha, burada yeni şeylerimiz var. Elektrik kompresör gerekliydi. Ya yeni multibloklar çok şey yer kaplıyor. Onun dışında güzeller. Bu vardı zaten. Bu arada şu çok değişiklik yok bu tarafta. Precision Lathe. Abi bize lazım bu. Bunu yakın zamanda yaparız. Lathe'yi. Bu ne? Bir şey daha diyor. Paralel diyor. Bir şeyler diyor. Ee, item casing'leri değiştirirseniz hızlı yapar, paralel yapar falan fistan bir şeyler diyor. Bu gerekli bir şeydi. Large Fluid Extractor. E, bir önceki neydi derseniz şuradaki Extractor bu. Tam tersi o şey. Bize gereken bu. Mixer, mikser değişmiş biraz. Tipi değişmiş. Electromagnetic Separator Polarizer. Bu yeni. Implosion kompresörün yeni hali. Wire mill vardı. Extruder vardı. Alloy Smelter, Zingen vardı. Burada çok şey geldi. Engraver sonunda. Bunu millet çok istiyordu. Geldi sonunda. Industrial üç D Copying Chisel, bu boş ver. Rock Breaker'ımız vardı. Yani o Cutting Machine geldi. Bu var. Volcanus'umuz var. Bu vardı. Fishing Port'umuz vardı. Tree Growth'un şekli değişti. Blokların daha güzel oldu. Sledgehammer vardı galiba. Dangote Discus vardı. Bu da vardı. Fleet Shaper, ha, bu geldi. Yani burada da replikatör vardı galiba. Matter Fabric, bu da vardı. Görünüşler değişti daha çok.
Autoclave. Bu vardı ya. Tamam. Yani bunlar gelmiş. Biz Fluid Heater'ı yapalım artık. Baktık o kadar. Ee, biraz kasıyor gibi mi oyun sizce? Kasıyor gibi, evet ya. Öyle bir şeylik var. Neyse, yeni sürüme geçtik. Bu arada her şey. Ha, sonunda Gold Vein'ini Gold şeklinde getirmişler. Copper Vein'i de daha iyi gözüküyor. Yani oyunu bozan başka bir şey yok. Yerlerde ben sadece magnetit bulmuştum. Onlar hala duruyor, tamam. Onlar aynı vein. Bunlar artık gidiyor yerine şey gelecek. Ben bunu kırıp geleyim o zaman. Kırdım. Nasıl koyalım? Bu çıkış herhalde. Alttan bir bakalım da. Geliyor. Buraya giriyor. Bu altın. Tamam, bunu koyalım. Tamam, buraya gelecek. Şu potin boruları artık gerek yok. Hala yakmıyor, bunu düzeltmemişler. Tamam, şimdi ya yanlış yerden bağladım. E, heat box'ları bunun derecesi kaç? Yani ki hala aynı. Onu da düzeltmemişler, hala aynı derece. Yani biraz dünya oluşumu değişecek. Ne konuda? Yeni gideceğim yerler değişecek diyor, başlattım değil mi?
Dışarıda ne oluyor? Patlama bir şeyler oluyor. Bir yukarı çıkalım bakalım ya. Yani mantıklı olan da buydu bu arada. Niye Oil Cracker'da Steam basıyorduk ben onu anlamadıydım zamanında. Videoyu çekerken görmüşsünüzdür. Bu niye böyle demişimdir. Yani istediğimde oldu. Orların değişik gözükmesi de geçti. O da iyi oldu. Yani sadece bir aşamalarına bakalım. Bir de var mı ya taş? Yok herhalde. Birinci aşamada ısıtıyormuş işte. Ha, shift ile de zoom'u kapadım. Güzel oldu. Yani buna da gerek yok o zaman. Yani görüyorsunuz bir tane makinenin doğru konumda çalışması ne kadar şey etkiledi yer. Yani artık bu sürümden devam edeceğiz. Çok bir sıkıntı olmuyor gibi. Yani bölümlük değil. E, Changelog'da şeyler bu arada. Sularda bir değişiklik olacak söyleniyordu. Water still mi? Ne? Açar mısın? Ha tamam. Evet. Buralar biraz karıştı. Zaten buna var. Ama artık filtreleme sular, ozon, onun gibi çok şeye uğrayacak. Bunlar bize bir L U V'de falan uğrayacak galiba. Yok. Ha şurada. Yani önce bunu yapacağız. Ozonlayacağız. Ozon yapımı da geldi. Ozon yoktu oyunda hatırlarsanız bir bölüm, birkaç bölüm önce. Ozon niye yok lan dediydim içimden. Ozon da geldi. Yani bu da deprecate oldu artık. Bu da gitti. Bu arada I V'de bundan yapacağız. Çünkü güzel bir alet. Neyse bu bölümlük bölümlük değil. Bölüm olmayacak bu.
Bundan geliyor. Sesi duyuyorsunuz mu? Aa. Sesleri değiştirmişler, biraz korkunç olmuş. Yani maden işlemede hiçbir şey değişmedi. Sadece bu ore'ları artık elde edemiyorsunuz. Raw olarak alıyorsunuz. Bir de miner'lara bakalım. Ondan sonra kapatalım videoyu. Fortune bunlara da işliyor galiba. <laughs> Mine yaparken. Ha, bir de bunları iş çalmışlar. Bakarsanız artık böyle. Bunlar yine durur bu craft. Çünkü herkes yeni sürümden eski sürüme geç. Bu ne lan? Glass Smelter. Godforge. Ha, Godforge gelmiş diyorlardı. Dı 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 dı. <laughs> Bu ne ya? Neyse. Ee, bu bölüm bu tanıtımında ve açıklama videosunda sonuna geldik. Bu arada nafta ne kadar ölmüş? Mafta değil, nafta. Ee, bakalım hemen. Bu nafta üç bin altı yüz galiba en son. Bu değil lan. Heh. iki yüz yirmiye düşmüş. Nafta artık enerji üretmiyor. Yani direkt yakarsanız hiçbir şey alamıyorsunuz. Ona da dikkat edin. Tabii gazolin, gazolin hala iyidir. Ha, bir de etanol gazolin gelmiş. Tolyenli veya şey fark ediyordur. beş yüz yetmiş altı Hayok'tan, Hayok'tan yine aynı. Yani bu bölümün sonuna geldik diyelim. Açıklamamızı yaptık. Artık bu sürümden devam edeceğiz. Yani dünya zaten güzelce açılmıştı yeteri kadar. Şuralarda açıktır büyük ihtimalle. Sadece gitmediğimiz için gözükmüyordur. Yani bir sonraki videoda değişmediyse göstereyim. Grafen hattına gideceğiz. Değişmemiş bu arada. Yani bu bölümlük bu kadardı. Görüşmek üzere.